Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Hepiniz hoş geldiniz kanalımıza. Bugün yine çok güzel bir oyun oynayacağız.
Evet.
Sandalye kapmaca, yani müzik sandalyeleri diye bir oyun oynayacağız. Bir arkadaşımızın isteği üzerine oynuyorum bu oyunu.
Evet.
Sizin de istediğiniz oyunlar varsa yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Tabii böyle kötü korkunç oyunlar olmadığı sürece onları da oynayabiliriz.
Evet.
Evet, şimdi hazırsak başlayalım. Meva ile birlikte oynayacağız bu oyunu.
Hı hı.
Başlayalım mı anneciğim?
Olur.
Tamam.
Anne sen.
Ben giriyorum şimdi. Meva sen de benden devam et.
Eğer arkadaşlar videomuzu beğenirseniz, like atarsanız böyle videoların devamı gelebilir. Yani annemin dediği gibi de olabilir. Böyle yorumlara yazarsanız belki sizin istediğiniz oyunları da oynarız.
Evet, hadi bakalım başlayalım. Tamam, şimdi biz buradaki diğer arkadaşların oyunun bitmesini bekleyeceğiz. Meva sen de orada gir anneciğim.
Hı.
Bakalım bu oyunu kim kazanacak?
Evet.
Şimdi bana sandalye şey yapmadım.
Şuraya sandalyem var ki söylüyor zaten.
Hadi geldin mi?
Yani
Ama başlıyoruz. Çabuk ol biraz.
çabuk geliyor.
16, 15. Katılmadı hala.
Katıldı, katıldı, katıldı.
Çabuk çabuk. <laughs> Ne?
Geldim. Geldim.
Ha, neredesin? Ha, gördüm.
Arkadaşlar ben yine miniyim.
<laughs> Evet. Ha,
Karakterimi değiştirmedim çünkü avantaj olsun. Böyle hızlı koşabiliyor ya minikler, o yüzden. Yani
evet. Ne oldu şimdi? Ha.
başladık. Ben kafamın üstünde dönüyorum.
Hadi bakalım ben de dans ediyorum. Bakalım kazanabileceğim mi?
Anne bana bir baksana, ben kafamın üstünde dönüyorum. Aa, ters döndüm.
Evet. Koş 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 çabuk.
Kalktım.
Evet, ben de kaptım. Ben kapamadım mı?
Aa! Kapamamışsın.
Aa, ben de öldüm. Niye öyle oldu?
İlk turdan öldün annem.
Evet.
Ben yaşıyorum, bana bak.
Hadi bakalım seni izleyelim o zaman <laughs> arkadaşlar. Ben nasıl olduysa öldüm hemen.
5 dakikada öldün anne.
Evet ama çocuk ben oraya oturmuştum. Ya da oturamamışım demek ki. Koş Meva. Hadi Meva oturdu.
Kaptı.
Tüh, ben nasıl hemen öldüm öyle ya. Neyse bir dahakine tekrardan oynayacağım.
<laughs> Anne ya, ben sana çok güveniyordum.
Demek ki bu oyun bana göre değilmiş arkadaşlar. <laughs> Direkt öldüm yani ilk oyunda.
Arkadaşlar bakın, kafamın üstünde dönüyorum.
Evet gördüm seni.
Bu oyunda şans gerek.
Şarkı da çok güzel.
Evet. Şarkıyı güzel yapmışlar.
Hadi arkadaşlar, eğer bana güveniyorsanız videoyu beğenip like atmayı unutmayın.
Koş. Hadi ben sana güveniyorum anneciğim.
O zaman video bittiğinde like atmayı unutma.
<laughs> Tamam.
Annem neredesin söyle.
Buradayım. Seni izliyorum.
Anneme benzer bir kişi daha var.
Evet. <laughs>
Kafamın üstünde dönüyor.
Hadi bakalım izliyoruz seni. Meva'yı izliyoruz. Kafasının üzerinde dans ediyor. <laughs> Koş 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 Meva. Aferin sana. Ben niye oturamıyorum ya? Arkadaşlar bu oyun benim oynayabileceğim bir şey değil. Halbuki basit bir oyun ama.
3 kişi kaldık. Acaba kim kazanacak? Ben yine kazanırım. Sallanıyorum.
<laughs>
Oh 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 ya. Sandalye uzak. Aa, ters dönüyor. Aa, çok hızlı dönüyor. Başım döndü.
Hadi bakalım. Duracak koş. Ay yok durmadı. Koş. Koş Meva. Olamaz. Meva da kaybetti arkadaşlar. <laughs> Meva da gitti. Geçen gün ben bu oyunu Alparslan'la oynadım da ikimiz 2-3 kişi kaldık. Onda da birinci olamadım. Neyse bir oyun daha oynayalım bence. Bakalım onda kazanabileceğiz mi? Kazanamazsak artık
Evet. Anne bir gel bakalım, arkadaşlara etrafı gösterelim.
evet bakalım ne varmış sandalye kalmış.
Anne bak ben buradayım. Zıplıyorum. Zıplıyorum. Aa bak parkur. 5 dakika. Hii, öldüm.
Hmm.
5 dakika. Oo.
Pek bir şey yok etrafta. Kolay yazıyor. Bu ne?
Kolay parkur.
Kolaya girseymiştik biz de.
Gir. Parkur ama.
Aa, bitecek. Gel. Gel gel gel. 5, 4, 3. Koş.
Oyun bitti.
Koş yanıma gel.
Ay geliyorum. Neredesin?
Ya ben de kazanmak istiyorum. Bak kazanan kişiyi kocaman yapıyorlar. Büyütüyorlar arkadaşlar.
Arkadaşlar hadi bize güvenin. Bize güvenin. Yoksa biz yapamıyoruz. İnşallah yaparız.
Hadi bakalım bu sefer ne olacak?
Anne bu sefer ilk turdan ölme. <laughs>
<laughs> İnşallah ölmem ilk turda.
Adam kafasını çıkarıyor bak. Ben de kafasının üstüne çık.
Evet. Ben büyümek istiyorum kazanıp daha.
Ben de kocaman olmak istiyorum. Zaten boyum küçük. Baksanıza arkadaşlar, büyümek istiyorum.
<laughs> Benim sandalyem mi yok acaba?
Küçücüğüm.
Ben niye öyle oldu?
Hayır var.
Ben az önce oturamamıştım ama buraya.
Aa, anne yan yanayız. Bak senin de sandalyen var.
Evet.
Yan yanayız hem de. Az önce yan.
Hadi bakalım. Kopalım.
Çok heyecanlıyım.
Ben böyle yapıyorum, annem böyle böyle zıplıyor.
Ben zıplıyorum.
<laughs>
Neyse çok zıplamayayım da. Koş koş koş.
Kaptım.
Ay yine ben.
Anne yine mi kapamadı?
Arkadaşlar ben hep ilk turda gidiyorum ya. Niye böyle oluyor? Çok ilginç.
Ay annem yine gitti.
Hadi bakalım Meva.
Ben böyle.
Bu sefer bari birinci sen ol da. Ben hiç birinci olamayacağım galiba arkadaşlar, bu oyunda yapamıyorum çünkü.
Ben de kapmak için.
Aslında sandalyeye kadar koşuyorum ama benim sandalyemi kapıyorlar hemen. Koş Meva.
Kaptım.
Aferin sana.
Ah. Kaptım kafamı.
Bence gayet eğlenceli bir oyun. Tabii benim gibi ölürseniz ilk turda güzel olmaz ama güzel bir oyun.
İyi ki o arkadaşımız söylemiş değil mi anne?
Evet. Koş. Aferin. Meva hemen kapı veriyorsun. Ben hiç yapamıyorum niyeyse.
Bacon gitti. <laughs>
<laughs>
Aa, yanımdaki kızın çok tatlı bir pandası var.
Evet, onu ben de gördüm. Az önce de vardı o.
Şimdi ben de deneyeceğim bir şeyler almayı. Shop'un nerede olduğunu biliyorum. Hemen yanımda.
Koş Meva.
Korktum.
Aferin.
Korktum dedim yanlışlıkla.
<laughs>
Kaptım diyecektim. Korktum.
Neyse olsun, kaptın ya Allah'tan.
Kız zıplaya zıplaya öldü.
Çok zıplamamak gerekiyor demek.
Aa. Heh. Zıplıyorum, zıplıyorum, zıplıyorum.
Hadi Meva, sana güveniyoruz. Değil mi arkadaşlar? Meva birinci olacak bence inşallah. Her an durabilir.
Dur.
Koş Meva. Aferin. <laughs>
Anne yanındaki kız ateşli.
O ne demek?
Bak ateş yanıyor.
Hmm.
Ateşlisin.
Meva kafanın üstünde döne döne gidiyorsun. Hadi bakalım.
Şekil değiştiriyorum. Ve bu benim en iyi dansım. <gasps> Çok hızlı dönüyor.
Ha, hızlanıyor mu oyun?
Hı hı. Geri dönünce hızlanıyor. Bir de benim ters dönüyor.
Meva durabilir. Koş Meva koş.
Hayır, en sondayım. En sondayım.
Aa, olmadı ya.
Bu oyun şans istiyor.
Olmadı.
Yine üçüncü de öldüm.
<laughs> Evet.
Evet, olmadı arkadaşlar. Gerçekten biraz yani güzel bir oyun ama zor. Sandalyeyi kapmak o anda bayağı bir zor.
Hı.
O zaman arkadaşlar bu oyunda böyle olsun. Ne Meva kazanabildi ne ben kazanabildim. Ama eğlendik.
Evet.
Eğlenceliydi. Siz de girip oynayabilirsiniz.
Hı hı.
Şuradan çıkalım. Ve çıktık. Müziği de kapatmış olduk. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir oyunumuzu.
Eğer videomuzu beğendiyseniz arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.